Eğitim. Eğitim ikiye ayırdık mı? Eğitim ikiye ayırdık mı sevgili arkadaşlarım? Hatta üçe ayıracağız da. Onu çok kale almıyoruz. Formal, informal. Hadi onu da yazalım. Hadi onu da yazalım gelin. Sargın. Sargın. Peki formali ikiye ayırdık mı? Ben şu anda ne yapıyorum? Hangi haritayı yapıyorum? Kavram mı, zihin mi, bilgi mi? Formali ikiye ayırdık. Örgün, yaygın. Ben şu an kavram haritası yapıyorum değil mi? Peki yaygını ikiye ayırdık mı? Yaygını ikiye ayırdık mı? Hizmet içi, halk eğitimi. Bir de benim hangi kavram haritası yaptığımı söyleyin de tam olsun. Sizce örümcek ağı kavram haritası mı yapıyorum? Balık kılçığı kavram haritası mı yapıyorum? Zincirleme kavram haritası mı yapıyorum? Yoksa hiyerarşik kavram haritası mı yapıyorum? Hiyerarşik. Birisi balık diyor Funda. Allah'a havale ettim seni Funda. Funda, gerçekten bu balığa mı benziyor Funda? Allah'tan hiç korkmuyor musun Funda? Bu ne, hangi kavram haritası sevgili arkadaşlarım? Tümden gelim yoluyla genelden özele doğru. Biz buna ne diyoruz? Hiyerarşik. Sınıflama kavram haritası diyoruz. Eğitimde en çok kullanılan tümden gelim yoluyla ana kavramı en başa yazıp alt kavramlara doğru getirdiğimiz kavram haritası hiyerarşik kavram haritasıdır sevgili arkadaşlar. Detay açıklama var mı? Detay açıklama var mı? Tanınmanın? Yok. Öznellik var mı? Yok. Peki, peki daha bitmedi biliyor musunuz? Daha bitmedi. Bir de hizmet içini, bir de hizmet içini, ooo. Bir de hizmet içini üçe ayıracağız. Ama buraya kadar önemli. ÖSYM buraya kadar kısmı seviyor, soruyor. Burası oturdu mu? İçim rahat etsin mi? Burası oturdu mu sevgili arkadaşlar? İçim rahat etsin mi? Hizmet içini de üçe ayırıyor. Burayı çok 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 sormuyor sevgili arkadaşlarım. Ama kısaca bilmekte fayda.